Akıllara şöyle bir soru geliyor olabilir. Neden Deccal meselesi bu kadar önemli ki? Şu soruya Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisiyle cevap verebiliriz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam onunla ilgili, Deccal'le ilgili diyor ki İnnehu yahrucu fikum. O sizin içinizden çıkacaktır. Fema hafiye aleykum min şe'nihi. Ve onun hiçbir özelliği size gizli kalmayacaktır dedi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Yani o size gizli değildir. Bakın Nebi ne dedi Aleyhisselatü Vesselam? O sizin içinizden çıkacaktır. Ve onun hiçbir vasfı size kapalı değildir. Neden diyor Nebi Aleyhisselam böyle? Çünkü bu mesele çok büyük bir mesele. Bakın bu dünya nice büyük savaşlara şahit oldu. Nice büyük felaketlere şahit oldu. Ama Nebi Aleyhisselam diyor ki o gelmiş geçmiş olan en büyük olaydır diyor. Bu kadar önemli bir mesele. Hatta sahabiler dahi kardeşler kendileri şunu çok iyi biliyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam varken Deccal çıkmayacak. Bunu bilmelerine rağmen onlar o kadar korkmuşlar ki Deccal'den, onun fitnesinden, kendi içlerindeki bazı insanların Deccal olup olmadığı konusunda endişe duymuşlar. Onlardan bir tanesi de İbn Seddad'tır. Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Diyor ki biz Nebi sallallahu aleyhi ve selleme beraber bir yere doğru yürürken Medine sokaklarında bir grup çocukla karşılaştık diyor. Çocuklar bizi görünce dağılıp gittiler. İbn Seddad hariç diyor. İbn Seddad kaldı. Nebi Aleyhisselam İbn Seddad'a yaklaştı ve dedi ki ey İbn Seddad, sen benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik eder misin? İbn Seddad dedi ki hayır dedi. Bilakis dedi sen benim Allah'ın Resulü olduğuma şahitlik eder misin dedi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam sinirlendi. Ömer radıyallahu anh dedi ki ey Allah'ın Resulü bana müsaade et, ben şunun, ben şunun işini bitireyim dedi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi ki in yakun huve, eğer bu gerçekten o ise felen tusallete aleyhi, senin ona gücün yetmez dedi ya Ömer. Senin ona gücün yetmez eğer o gerçekten Deccal ise. Bakın anlatılıyor. Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Diyor ki biz Medine'den Mekke'ye Umre'ye ya da hac için gittiğimiz zamanlarda kafilenin içerisinde İbn Seddad da vardı diyor. Tabi İbn Seddad sonradan iman ediyor. Eskiden Yahudilerden büyü işiyle ilgilenen birisiydi. Sonra Müslüman oluyor ve hac için yola çıkıyor. Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Diyor ki biz yolculukta giderken tabi ben, ben biliyorum İbn Seddad hakkında bazı şeyler söyleniyor. Bazı olaylar var diyor. Yani onun Deccal olup olmaması konusunda korkmuşlar diyor Müslümanlar. O diyor bir, bir zaman yanıma geldi. Dedi ki sen de dedi ben benim Deccal olduğum konusunda endişe duyuyor musun dedi. Ben ses çıkartmadım. Sonra dedim ki ey bana dedi ki ey Said el-Hudri, sen bilmez misin ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Deccal'e dedi ki onun soyu kurudur yani. Onun, o ebterdir. Onun soyundan kimse gelmeyecek. Evet dedim diyor. E sen bilmez misin ben Medine'de çocuklarımı bıraktım. Sen bilmez misin Nebi Aleyhisselam dedi ki o Mekke ve Medine'ye girmeyecek. Evet dedi diyor.
O zaman dedi ki İbn Saddad, e sen bak görüyorsun ki ben Medine'de yaşıyorum, şimdi Mekke'ye gidiyorum. Sen bilmez misin ki Nebi Aleyhisselam dedi ki o Müslüman değildir. Ben ise Müslümanım dedi. Ama dedi, İbn Seddad söylüyor bunu. Ama dedi ben onun nerede olduğunu, nerede yaşadığını ve nereden çıktığını ben iyi biliyorum dedi. Ben çok iyi biliyorum dedi. Yani kardeşler bu bize anlatılıyor, bu bize gösteriyor ki sahabiler bile onun dehşetinden sarsılmışlar. O halde biz de Deccal konusunu iyi bilmemiz lazım. Peki Deccal şu anda yaşıyor mu? Bununla ilgili kardeşler sizlere Ebu Davud'un rivayet etmiş olduğu bir, bir hadisi anlatmak istiyorum. Fatıma İbn-i Kays anlatıyor radıyallahu anh'e. Diyor ki Nebi Aleyhisselam bizi topladı mescitte. Minbere çıktı, hutbe irade etti. Yanında da Temim Eddari, Eddari var diyor. Temim Eddari eskiden Hristiyandı. Nebi Aleyhisselam anlatmaya başladı. Dedi ki Temim Eddari ve kendisiyle beraber olan otuz kişi deniz seferine çıktılar, deniz yolculuğuna. Deniz yolculuğuna çıktıkları zaman denizin ortasında onlara dalgalar ve rüzgar galebe çaldı. Tam bir ay boyunca dalgalar onları sağa ve sola götürüp getirdi. Bir ayın sonrasında ise onlar bir karaya, bir adaya ulaştılar. Adaya vardıkları zaman karşılarına bir, bir varlık çıktı. Öyle bir varlık ki onun kıllarından, kıllarının çokluğundan başı neresidir, arkası neresidir bilinmeyecek kadar kıllı. Temim Eddari ve arkadaşları ona dediler ki, Nebi Aleyhisselam anlatıyor bu olayı. Yani Temim Eddari Nebi Aleyhisselam anlatmış, Nebi Aleyhisselam da o olayı anlatıyor ashabına. Onlar o karada o yaratığa dediler ki vah olsun sana, sen de kimsin diye sordular. O dedi ki ben cessaseyim. Devam ettiler, dediler ki cessase nedir? O cevap vermedi. Dedi ki şu manastıra gidin. Sizi bekleyen birisi vardı dedi, vardır dedi orada. Biz de şeytan olmasından korktuk, bir anda manastıra doğru gittik. Manastıra girdiğimiz zaman içeride devasa büyüklükte ellerinin üzerinden kılların sarkmış olduğu, elleri boyunlarına bağlanmış, ayakları da dizlerine bağlanmış bir, bir varlık gördük. Devasa büyüklükte bir varlık gördük. Onu gördüğümüz zaman dedik ki vay olsun sana. Senin, senin durumun da nedir? Sen de kimsin diye sorduk. O dedi ki bize siz benim haberimden haberimden haberdarsınız. Benim kim olduğumu biliyorsunuz. Peki siz söyleyin bakayım siz kimsiniz? Temim Eddari ve yanındaki arkadaşları anlatmaya başladılar. Biz deniz yolculuğuna çıktık. Denizin ortasında bir dalga bize galebe çaldı. Bir ay boyunca bizle oynadı. Bir ayın sonrasında karaya geldik. Karada da bir yaratık bize dedi ki şu manastıra girin, biz de buraya girdik, seni gördük dedi. Onu deyince o elleri boynuna zincirlerle bağlanmış olan o varlık dedi ki Temim Eddari ve arkadaşlarına, bana Beysam hurmalıklarından haber edin. Beysam hurmalıklarından haber edin. Dedi ki sen Beysam hurmalıklarının neyini soruyorsun?
O da dedi ki hala meyve vermekte midir onun ağaçları? Bize dedi ki evet meyve vermektedir. O elleri boynuna zincirlerle bağlanmış olan o varlık dedi ki onun ağaçlarının meyve vermemesi yakındır dedi. Sonra bize Taberiye Gölü'nden sordu. Bize dedi ki Taberiye Gölü'nün neyini soruyorsun? O da dedi ki Taberiye Gölü hale, hale suyu var mıdır? Bize dedi ki hale suyu vardır. Dedi ki onun suyunun da çekilmesinin vakti yakındır. Sonra bizlere Zuhar Pınarı'ndan sordu. Biz dedi ki Zuhar Pınarı'nın neyini soruyorsun? O da dedi ki insanlar hala oradan su alıyorlar mı? Ziraatçılık yapıyorlar mı onun suyuyla? Biz dedik ki evet insanlar yapıyorlar. Bu sefer o dedi ki onun suyundan yararlanmayacağı zaman yakındır dedi. Yani onun suyundan artık ziraatçılığın yapılmayacağı zaman yakındır dedi. Sonra bize Ummilerin peygamberini sordu. Dedi ki Ummilerin peygamberinin durumu nedir? Biz dedik ki Ummilerin peygamberinin durumunu ne soruyorsun sen? O Medine'ye ve Mekke'ye yerleşti. Dedi ki Araplar ona ne yaptı? Dedi ki Araplarla savaştı. Peki ne oldu sonuç? Ummilerin peygamberi Araplara galip geldi. Araplar da ona tabi oldular. Bunu deyince oradaki o elleri boynuna bağlanmış olan, zincirle bağlanmış olan o varlık dedi ki vallahi zâlike hayrun lehum en yuti'uhu. Arapların ona tabi olması, Arapların ona tabi olması Arapların hayrınadır dedi. Arapların ona tabi olması Arapların hayrınadır dedi. Sonra dedi ki şimdi dedi ben size ve inni muhabbirukum anni. Ben şimdi size kendimi haber edeyim. Benim kim olduğumu size söyleyeyim. Enel Mesihud Deccal dedi. Ben Mesih Deccal'im dedi. Ben Mesih Deccal'im dedi. Demek ki o elleri boynuna bağlanmış, ayaklar da dizine bağlanmış, zincirlerle bağlanmış olan o adadaki kişi Deccal kardeşlerim. Sonra dedi ki ve inni uşiku en yu'zene li fil huruc. Ben çıkmam için izin bekliyorum dedi. Ve o vakit yakındır. Çıkmam için bana verilecek olan izin yakındır dedi. Ben çıkacağım dedi. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu olayları anlattıktan sonra ashabına döndü. Dedi ki Temim Eddari kardeşinizin anlattığıyla daha önce ben size Deccal hakkında anlatmış olduğum şeyler birbiriyle mutabık mıdır değil midir? Ashabı dedi ki mutabıktır ya Resulallah. Sen ne anlattın sen Deccal'le ilgili? Temim Eddari ve arkadaşlar da aynı şeyi görmüşler ya Resulallah dedi. Tabi Deccal orada dedi ki benim kırk günde girmeyeceğim hiçbir kariye, hiçbir köy kalmayacak dedi. Sadece Taybe ve Mekke hariç. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu olayı anlatırken diyor ki üç defa minbere vurdu. Dedi ki Taybe burasıdır, Taybe burasıdır ve Taybe burasıdır. Yani Medine'dir dedi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Medine'nin dışında her yere girecek, Mekke Medine dışında. Hatta o varlık anlatmaya başladı. Dedi ki ben her seferinde Mekke ve Medine'ye gireceğim zaman onların kapısında yalın kılıçlarla melekler bekleyecekler ve benim oraya girmeme engel olacaklar dedi. Ve kardeşlerim Bu olay bizlere neyi anlatıyor? Şu anda Deccal yaşıyor ve o bir adadadır. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam zaten kardeşler kendisi ashabına dönüp dedi ki Deccal şu anda Yemen ve Şam denizinin tarafındadır. Yemen ve Şam denizi tarafındadır. Hayır hayır dedi, o Şam tarafındadır, doğu tarafındadır dedi. Yani kardeşlerim şu an Deccal Şam'ın doğu tarafındaki denizde bir adada bağlanmış, zincirlenmiş bir şekildedir. Çıkması için çıkacağı zamanı beklemektedir.
Denizde bir adada bağlanmış, zincirlenmiş bir şekildedir. Çıkması için çıkacağı zamanı beklemektedir.